Yapamadım, unutamadım, şu gönlüme anlatamam. Arkadaş kamera ne kadar kirlenmiş ya. Nasıl temizleyeceğiz? Siz düzen bulamadım ya. Olur diye zannetmiştim. Meğer sensiz yaşayamazmış. Duysan, görsen, tekrar sevsen, bir şans versen ve bunu bilsen, seni çok seviyorum. En fazla bu kadar temizleniyor. Yapamadım, unutamadım, şu gönlüme anlatamadım. Sensiz düzen bulamadım. Olur diye zannetmiş. Sanki biraz temizlendi. Sensiz yaşayamazmışım. Yapamadım, unutamadım, şu gönlüme anlatamadım. Ben de temizlik yaparken senin canın sıkılmasın diye müzik açtım. Biz düzen kuramadım. Olur diye zannetmiştim. Meğer sensiz yaşayamazmışım. Zaman boyunca videolar atmaya başladım. İnşallah beğenir, seyredersin. Bu temizlik bayağı uzun sürecek. Hadi görüşürüz. Kanala da abone olsun bilmiyorum ama neyse, kaydır, bir sonraki videoya kaydır. Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.